Altın ve para piyasaları uzmanı Candaş Atalay da şimdi karşımda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Memnuniyetle, hoş bulduk.
Şimdi A B D'de Cumhuriyetçiler ve Demokratlar kırk günlük bu hükümet kapanmasının ardından bir geçici bütçe konusunda uzlaşmışlar. Şimdi eğer bu da geçerse Temsilciler Meclisi'nden hükümet yeniden açılacak. Bu kararın bir etkisi oldu mu piyasalara? Ee, olduysa nasıl oldu?
Kesinlikle oldu. Özellikle A B D'de piyasaların kapalı olması, daha doğrusu federal hükümetin kapalı olması ciddi manada bir dolar sıkıntısı gerçekliğini karşımıza çıkardı.
Hı hı.
Özellikle maaşların ödenemiyor olması, işçi çıkarımlarının artmış olması, her şeyden önemlisi hükümetin borçlanmaya gidemiyor olması bu noktada doları biraz daha değerli hale getirdi ki son dönemde dolar endeksinin yüz seviyesini test etmiş olması ve ciddi manada güç kazanması, dolarla fiyatlanan başta kıymetli metaller olmak üzere birçok varlık fiyatında ciddi manada bir geri çekilme görmemize yol açtı. Şimdi hükümetin yeniden açılıyor olması harcamaların tekrar başlayacağı, doların piyasalarda daha fazla bollaşacağı anlamına geliyor ki bu da altın fiyatlarına e, özellikle dünle birlikte ciddi manada bir pozitif etki e, oluşturmuşa benziyor.
Hı hı. Peki sizce bundan sonra nasıl seyreder bu etki? Altındaki bu dünden bu yana artış da yine bununla mı ilgili?
Açıkçası ağırlıklı olarak bu artışın A B D'deki hükümet e, görüşmeleriyle alakalı olduğunu söyleyebilirim ama ana konjonktüre bakacak olursak altın fiyatlarındaki yükseliş hareketinin bozulmasını veya sekteye uğratmasını e, gerektirecek herhangi bir sebep yok. Bütün koşullar olduğu gibi denklemde duruyor. Özellikle yoğun altın satın alımları, Asya'nın payının giderek artıyor olması, A B D tarafında Fed'in faiz indirim sürecine girmiş olması ve şimdiden piyasaların A B D'de önümüzdeki yıl yüksek enflasyon sebebiyle altın satın almaya yönelmiş olmaları. Her şeyden önemlisi Fed'in bilanço daraltmasını durdurmakla birlikte önümüzdeki yıl tahvil alım programını değerlendirmeye başlayacağını açıklamış olması, bu çok daha ucuz ve daha bol dolar anlamına geliyor ki bu da kıymetli madenler için başta altın olmak üzere iki bin yirmi altıda iki bin yirmi beşe benzer bir dönemi bizi beklediğini gösteriyor diyebilirim.
Yani altınla ilgili hep şu değerlendirme <clears throat> yapılıyor birkaç yıldır. Savaşlar ne kadar, savaş gerilimi ne kadar artarsa, savaşlar ne kadar yaygınlaşırsa altında o kadar artar. Dünya ne kadar sakinleşirse altında o kadar durulur. Şimdi ne yazık ki Gazze'deki durum bitmedi tümüyle ama yine de bir yürütülmeye çalışan ateşkes süreci var. İran'la bu karşılıklı misillemeler vesaire de şu an yatışmış durumda. Rusya-Ukrayna savaşı, Sudan, elbette dünyada ne yazık ki savaş alanları var. Hala Gazze öyle. Ama bir nebze şöyle birkaç ay önceki gerilime baktığımızda bir nebze durulma var. Ama bunun altına pek yansımadığını görüyoruz. Yani uzun vadeli perspektif mi değişmiyor?
E, açıkçası çok uzun yıllardır dediğiniz e, oldukça geçerli bir durumda. Altın fiyatları her zaman kriz dönemlerinde akla gelen bir güven limanı olarak ön plana çıkıyordu ama son birkaç yıldır bunun değişmeye başladığını söyleyebilirim. Altın işler iyi gitse de alınmalı, kötü gitse de alınmalı. İşler iyi gittiği zaman özellikle jeopolitik krizlerin, savaşların veya ekonomik krizlerin olmadığı bir atmosferde, e, faizlerin düşük olduğu bir atmosferde hükümetlerin yoğun para politikası ile birlikte, merkez bankalarının piyasaya para pompalaması ile birlikte özellikle riskli varlıklar, başta hisse senedi olmak üzere ciddi manada yükseliş kaydeden e, gruplar olarak karşımızda duruyor. Altın fiyatları özellikle riskli varlıkların başta hisse senedi olmak üzere ağırlığının arttığı her dönemde portföylerde bir koruma mekanizması olarak ciddi manada aynı korelasyonda ağırlığının arttığını gözlemliyoruz. Yani işler iyi gittiği zaman altın fiyatları bir portföy dengesi olarak, koruma aracı olarak ön plana çıkıyor. İşler kötü gittiği zaman özellikle yüksek faiz altında jeopolitik krizlerin olduğu atmosferde de altın açıkçası daha stabil bir para birimi olması sebebiyle bir güven liman talebiyle ciddi manada talep görüyor ki artık bu denklemin ciddi manada bozulmaya başladığını ve altının her koşulda portföylerde tutulması gereken bir yatırım aracı olarak karşımızda durduğunu görüyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki bu arada içeriye gelecek olursak Merkez Bankası enflasyon tahminini yıl sonu için revize etti. Şimdi Aralık'ta bir kez daha bir faiz kararı, toplantı para politikası kurulu toplanacak faiz için. Ne bekliyorsunuz faiz konusunda? Nasıl bir karar yılın son toplantısında?
Açıkçası Merkez Bankası e, piyasaların beklentisinin de ötesinde bir revizyona giderek piyasa hissiyatına yaklaşan bir e, revizyona gitti. Bu da önümüzdeki yılın enflasyonda açıkçası e, beş puanlık bir sapmayı karşımıza çıkarıyor ki bu da daha sıkı bir Merkez Bankası politikası göreceğimiz anlamına geliyor. Özellikle e, piyasanın beklentileri doğrultusunda biraz daha piyasaya yakınlaşmış olması bu noktada Aralık ayındaki faiz indirim beklentilerini de bir miktar törpüledi diyebilirim.
Hı hı.
Kuvvetle muhtemel bir faiz indirimi olacak. Majör merkez bankalarının paralelinde özellikle Fed'in de faiz indirimine gideceği beklentisiyle bizim tarafta da bir yüz elli baz puanlık faiz indirimi göreceğiz ama iki bin yirmi altı yılında özellikle bizim Merkez Bankamız tarafından e, özellikle agresif faiz indirimleri sürecinin çok fazla gerçekleşmeyeceğini söyleyebilirim. Özellikle gıda tarafındaki katı enflasyon bunun önündeki en büyük engel olarak karşımızda duruyor.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum Candaş Bey, Candaş Atalay.